Merhaba sevgili seyirciler. Bugünkü lezzet duraklarımız da tabii ki de Beyturan Lokantası. Beyturan Lokantası gördüğünüz gibi sıcacık böyle ekmekleri kendi yapıyor. Ve gittim bizzat tattım. Böyle bir ocağı var, tezgahı var. İnternetten falan gördüğümüzden hiçbir farklı bir şey yok. Burada ananas üzerinde falan kavunla falan yaptığı çeşitler var. Ben bu yerde çok hoşuma giden şu oldu. Bu arkadaş hakikaten bu işi hakkıyla fazlasıyla yapıyor. Yani Türkiye'de ilk 10'da rahat girer. Çünkü sağ olsun saat 3.30-4 gibi gittim. Geçerken sadece bir selam verdi. Bir baktım çok yorgun. Üst kata dinlemeye çıktım. Merdivenlerden o kadar yorgun ki arkadaş. Hakikaten işin hakkını fazlasıyla veriyor. Lezzetli mi deseniz aşırı lezzetli. Fiyatları deseniz öyle çok pahalı da değil, çok ucuz da değil. Hakkı hatta biraz daha zam yapsa olur bana göre. Çünkü hakikaten çok çok iyi bir lokanta. İnternette paylaştıklarını ilk başta bana göre derim ki hani abartıyor falan filan. Alakası yok. Ne görüyorsanız hepsi doğru. Teşekkürler Beyturan.